Merhabalar sevgili seyirciler. LONCA MEDYA dağ taş demiyor efendim. Ne kadar ilginç şeyler varsa sizler için görüntülemeye devam ediyor. Şu anda Beylikdüzü'nün göbeğindeyiz. Yavaş yavaş kış sebzelerine doğru geçeceğiz. Hani eskiler derler ya, alet işler el övünür diye. Şimdi alet öyle güzel işliyor ki efendim, artık çapalama derdine son diyoruz. Çünkü çapalarken hakikaten insanın beli de kopuyor. Aman diyorsunuz, bu kadar toprağı kim çapalayacak? Ama artık işiniz çok kolay. Sizler de yapabilirsiniz. Benim gibi bu konuda cahil olsanız bile şu makine var ya, işinizi öyle bir kolaylaştırıyor ki. Şimdi bu makine efendim tanıştırayım. Markası Honda. Japon malı. Türkler de yapsın bir tane artık da alalım yani. Ama şimdi nasıl çalışıyor onu göstereceğim. Şuradan bir on-off tuşu var. Açılıp kapanıyor. Şuradan hemen bir on tuşuna basıyorum. Oradan da sufle veriyor Mustafa Bey. Bir adet efendim orada pimi var. Pimi çekiliyor. Şu gazı sevgili seyirciler, bu da freni. Şimdi basıyoruz. Özür dilerim, fren değil. Basıyoruz ve gidiyoruz. Bakın şimdi. Şu şekilde. Hah. Sabitlediğinizde derin olarak kazıyor. Biraz oynattığınızda şöyle ve gidiyor sevgili seyirciler. Bakın. Toprak ne kadar cömert, kazdık bu çıktı. <laughs> Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, toprak hemen ürün vermeye başladı. Siz yeter ki toprağı sevin, toprağı çapalayın ve emek verdikten sonra toprak o kadar cömert ki gerçekten de en sadık yeriniz kara toprak. Kıymetini bilin efendim. Bu bahçeye gelirseniz ayvayı yersiniz. <laughs> Sevgili seyirciler, bu ayvalardan yemek istiyorsanız sizi de buraya bekliyoruz. Kahverengi şahane meyvenin adını biliyor musunuz acaba? Bilmeyenler için hemen söyleyelim. Muşmula suratlı deriz ya. İşte o muşmula bu muşmula <laughs> sevgili seyirciler. Neden öyle söyleniyor? Şimdi bu yenildiğinde ağız yüz böyle bir kekremsi bir tadı var. Buruşuyor ve hakikaten şekilsiz bir yaratığa dönüyoruz. <laughs> Ondan dolayı muşmula surat deniliyor. Muşmula da son derece faydalı bir bitki. Nerede? Elbette ki Beylikdüzü'nde. Trabzon'u ayağınıza getirdik. Nerede? LONCA MEDYA ayrıca armutun en iyisi. Derler ki armutun iyisini ayılar yerler. Yok böyle bir şey. Armutun iyisini en akıllılar yer. Yani ben yiyorum şu anda. Nar ağacı narsız olur mu? Yiğit olan gülüm yarsız olur mu diyor. Ne güzel yaratmış her şeyi. Düşünün şu cevizi. Gökten üç elma düşmüş sevgili seyirciler.